Şanssız bir insan olarak dünyaya gelmek gibi. İstenmeyen bir çocuk olarak dünyaya geldim babam tarafından. Evin içinde huzur bırakmayan, şiddet bağımlısı bir insandım. İstenmeyen bir evlat olarak dünyaya geldim.
Merhaba, BİBAK YouTube kanalından geliyoruz. Bizimle paylaşmak istediğiniz bir hikayeniz var mı?
Ne tarz bir hikaye paylaşmamı istiyorsunuz?
Yani özel hayatınız olabilir ya da travmatik bir hikayeniz.
Hayatımda yaşadığım travma.
Aynen, evet.
Okey, tabii var. Kendi doğum hikayem var. Şanssız bir insan olarak dünyaya gelmek gibi. Yani çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
İstenmeyen bir çocuk olarak dünyaya geldim babam tarafından. Kendisi şöyle söyleyeyim, tanıtayım ben size kendisini ufaktan. Kendisi alkolik, bulduğu her parayı kumarda harcayan, evin içinde huzur bırakmayan, şiddet bağımlısı bir insandım. İstenmeyen bir evlat olarak dünyaya geldim.
Yani şu an peki babanız ne yapıyor, anneniz ne yapıyor, kardeşiniz var mı?
Babam ne yapıyor? Babam ne yapıyor hakkında hiç gerçekten bir fikrim yok. Yani ne yaptı, ne etti? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Anneme gelince annem hep beraber yaşadık zaten. Bize bakmak için elinden geldiğinden beri çalışıyor. Çocukluğumdan beri çalışıyor. Yani gerçekten beynim fonksiyonları erişmeye başladığından beri, hatırlamaya, bir şeyler hatırlamaya başladığımdan beri onu çalışıyor olarak görüyorum. Çalışıp bize bakmak, bizi okutmak, büyütmek, bir iş yerlerine sahip getirmek gibi sağ olsun. Teşekkür ediyorum ona da. Elinden ne geldiyse her şeyi yaptı bizim için. Kardeşim var. Üçüncü sorumuza söyleyelim. Kardeşim var, benden 5 yaş küçük. O da istenmeyen bir çocuk olarak dünyaya geldi ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde devam ediyoruz.
Kardeşinizde sizin gibi bir sağlık sorunu var mı yoksa sağlıklı bir şekilde mi?
Kardeşim benim gibi bir sağlık sorunu yok. Benim neden sağlık sorunum var? Ben hamileyken babam sağ olsun anneme şiddet uyguladığı için garip bir şekilde şeker hastası olarak dünyaya geldim ve kalsiyum eksikliği direkt doğuştan yani.
Geçmiş olsun tekrardan.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Şu an ne yapıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz peki?
Şu an ne yapıyoruz? Şu an dayımla beraberiz. Annemle babam ayrıldıktan sonra dedemin yanına taşınmışız. Ben, kardeşim ve annem. Bir süre, evet, annemin babası, büyük babam.
Annenizin babası değil mi?
Onun yanında taşındık. Büyüyene kadar o baktı, bir süre o baktı. Aynı şekilde annem de çalışıyordu, annem de bakıyordu. Ama ondan sonra dayımın yanına taşındık. Dayım da sağ olsun babamın eksikliğini hiç yaşatmadı yani. Gerçekten yaşatmadı. Allah razı olsun. Yani dayı ama hem baba hem kardeş hem abi oldu. Öyle söyleyeyim size.
Peki şu an kaç yaşındasınız?
Şu an geçtiğimiz hafta 28 Ekim'de 21 yaşına girdim.
Geçmiş doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Kardeşiniz sizden 5 yaş küçük. O kaç yaşında?
Kardeşim benden 5 yaş küçük, 17 yaşında.
Eğitim durumunuz nedir? Hani bu durumda çalıştınız mı? Eğitim mi aldınız?
Eğitim durumum şu anda hem okuyorum, hem barmenlik yapıyorum, hem antrenörlük yapıyorum. Çocuk yaştan beri dediğim gibi başımızda bir baba olmadığı için hep çalışmak zorunda kaldık. Çalışmak zorundaydık ki geçimimizi sağlayalım ki hep birisinin eline bakamazsınız. Bu dayı da olabilir, dede de olabilir, anne de olabilir. Ki bir zaman sonra artık kendi elinizin işinizi almanız gerekiyor. Üniversitedeyim şu anda. Piri Reis Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı okuyorum. Aynı zamanda barmenlik yapıyorum hem de uzaktan PT'lik dediğimiz antrenörlük yapıyorum. Bu bazı hani yalnız büyümüş bir çocuk olarak kendimi spora adadım ben. Uzun zamandır fitness yapıyorum. Ondan öncesi boks, kickbox. Bu şekilde hayatımı devam ettirmeye çalışıyorum. Hem çalışıp hem de okuyorum diyebilirim.
Sakıncası yoksa peki anneniz şu an ne yapıyor?
Annem de tekrar işte dayımla beraber çalışıyor. Çocukluğumdan beri yani tekrar söylüyorum. Beynimin fonksiyonları erişmeye başladığından beri, hatırlamaya başladığımdan beri annem hep çalışıyor. Bize bakmak için, okutmak için. Bildiğim bileli çalışıyor. Şu an hep beraberiz. Dayım, ben, kardeşim, o.
Babanız şu an ne yapıyor peki? Bir bilginiz var mı?
Babam yok. Yani birkaç defa sadece en azından neden böyle yapması, yani neden böyle yaptığı için sormak istedim açıkçası. Ulaşmak istedim ama hiçbir yerden, hiçbir yerden, hiçbir şekilde irtibata geçemedim.
İrtibata geçemediniz galiba. Babanızın başka bir evliliği, başka bir çocuğu oldu mu?
Annemden bildiğim kadarıyla var. Bir evlilik yapmış. İki tane de çocuğu var. Zamanında anneme yaşattıklarını sanırım onlara da yaşatıyorlar. Annem güçlü bir kadın olmuş ki ayrılmış. Biz de güçlü bir çocuk şekilde yetiştirmiş. Teşekkür ediyorum. Diğer taraftaki çocuklar yani kardeşlerimle bir kız bir erkek. Ama hiç görüşmedim. Görüşmek ister miyim? İsterim. Hallerini hatırlarını sormak isterim. Ne yapıyorlar? Nasıl gidiyorlar? Onlardan da dinlemek isterim. Ne yapıyorlar? Yani ne yapıyorlar? Nerelerdeler?
Peki başka anlatmak istediğiniz bir şey var mı konuyla ilgili?
Ya bu konuyla ilgili yok. Çünkü daha fazla derinlendikçe farklı farklı şeyler ortaya çıkıyor. Çünkü uzadıkça uzar. Hiç gerek yok. Bu kadar da kessek kafi bence.
Tamamdır. Biz de sizi çok şey yapmayalım, irdelemeyelim. Tekrardan katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Kanal olarak size ufak bir hediyemiz var katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrardan sağ olun. İyi günler, iyi günler.
İyi günler dilerim.